Evet, herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yeni bir bölüm. Hatırlıyorsanız bir önceki bölümde biz belediye başkanını kimin öldürdüğünü falanları filanları çözmekle uğraştık. Bir şeylerle bir şeyler yaptık. O ara Clarice bize mesaj attı, dedi ki yarış ana yolda olacak. Tamam dedik, geldik. Şu an Clarice'i arıyorum. Biz geldik Clarice diyorum. Arabam da burada duruyor. Hadi bakalım.
Claire, hey.
Finals upon us, V. Big days here.
Sure is. Want to meet up? I'm already here.
Yep, but listen. This will be highway driving, so we'll want a machine that runs on lightning.
Ya sen rahat ol ha.
Your choice. Your rig or my beast.
Let's go with mine.
Benimki benimki.
I got a better feel for it.
No problem.
We meeting at the starting line?
That's right. Wait for me there.
Tamam. Yaslanıp bekliyorum. Hadi bakalım. Bu yarış büyük yarış. Bu yarış önemli bir yarış. Bu yarışta bir tane de adam öldürecektik. Hatırlarsanız Clarice bir önceki yarışlarda demişti ki benim eski eşim de bu yarışlar yüzünden öldü. Hatırlıyorsanız. Clarice'i öğrendik. Hayat hikayesini falan filan öğrendik.
Yeah, I drove it. A monster, not a machine.
Evet. Clarice nerede?
Uh-huh. Uh-huh. Yes, I drove it myself.
You're done, Samson.
Okay.
Get away from me, you whack.
İşte bu. Samson.
And when do you want to hit the road?
No remorse?
Onun eşini öldürten.
Not a bit?
None whatsoever.
What's going on here?
Ne oluyor lan?
Samson, Dixbert thinks I'm gonna let him go. You're dead. You hear me?
This your new driver? I'd get out while I could if I were you. Claire can't seem to keep her partners alive for long.
You motherfucker!
Truth is, Dean was as shit a husband as he was a driver. Head swelled lots larger than he could manage, and he paid for it.
Oo, ağır konuştu. Vallahi ağır konuştu.
Face the facts. I didn't kill him. His ego did.
Bu arada dayının araba da
You're a waste of organic matter, Samson.
sağlam ha. Clarice.
Claire, stop it. We got a race coming up, damn it.
Dur.
You're done!
Fuck off.
Claire, come on. Save some steam for later.
Clarice gel. Adamı öldüreceğiz zaten.
Not to worry, sugar.
Do something for me, V.
Oğlum bu ne lan? Tank lan bu.
Champagne gonna
Yeah?
Come in close on his tail and stay there.
give you your favorite massage afterwards.
Bu da güzel.
Bring some friends. We'll celebrate.
If you win today, we gonna take you straight to paradise, muffin.
Evet, hadi başlayalım. Şimdi bu yarışta adam indireceğiz.
Okay, folks, get to your rigs. Time to crunch some steel and bash some heads.
Hadi bakalım.
Everyone ready?
Hazırız.
3, 2, 1.
2 1 Go. Uzağa. Gel buraya. Bizim işimiz Simpson'la.
Sharp end coming!
Hold on!
Hadi lan. Lan oğlum senin altındaki arabaya bak, benim altındaki arabaya bak.
Get on his butt.
Gel lan buraya Simpson. Oha. Simpson'ın arabadaymış, tamam kabul.
Yani hep ikisini de halletmiş oluyoruz böylelikle. Clarice çıkıp şunu ateş etsene. Gel buraya. Amacımız Simpson'ı indirmek. Bu yarıştaki tek amaç bu. Oha, arabası sağlam.
After him, V!
Arabası sağlam. Hani ben döndürürüm döndürürüm dedim, olmadı. Clarice çıkıp ateş eder misin? Gazı bıraktım, yetişemiyor salak. Hadi lan.
Get on his butt.
Bir dakika. Oğlum adamın arabası da odun gibi. Neyse yanındayım zaten. Her iki işi birden halletmiş olacağım. Hem yarış kazanıp parayı alacağım. Yine aç gözlülüğümün peşine.
Car's damaged. He's pulling off. After him, V. Don't let him slip away. Got one shot at this.
Lan hayır ya.
Do not give up!
Let's take the wind out of his sails.
Get on his butt.
Fuck!
Catch up to him, quick!
Rahat ol sen. Ne oldu lan? Parayı alsaydık ya.
Down, but I hope you're still up. The list of victims of the city's latest drug, glitter, continues to grow.
Arabada inemiyorum şu an.
Don't be tempted by the cute name or suspicious of the low price.
Unofficial estimates already have the body count numbering in the dozens.
Keep your look out there, kiddos.
Stand here. The sun is down, but I hope you're still up.
Ne oldu lan?
We've got showers in the forecast today. Ho-hum. But hey, at least pH levels are on the safe side. The only threat to your leisurely stroll now is just a bad case of wet socks.
Şu an arabadan inemiyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Ya böyle bug olur mu ama ya? Ya aga ya. Ama böyle olur mu? Ya bu olmadı şimdi. Tekrar mı?
Okay, folks, get to your rigs.
Bu sefer yarışı alalım biz.
Time to crunch some steel and bash some heads. Everyone ready?
Kapı açık kaldı bu sefer de.
3, 2, 1.
Abi kapı açık kaldı bu sefer de. Uza.
Sharp bend coming.
Hold on.
After him, V.
Dibin şeyindeyim. Hayır lan gene bug'da kaldı. Hayır. Ya şaka gibi ya. Heh.
Get on his butt.
Lan yarışı mı tamamlasam ya? Lan Clarice. Lan para önemli değil be. 3 kuruşun peşine düşmeyelim. 3 kuruş da değil, sağlam para veriyor aslında. Bilemedim şu an ya. Hala yarıştayız da.
After him, V!
70 metre var. Gel. Arabaya bakar mısın? Baga bakar mısın? Biz yarışın peşinde değiliz. Ya bunların arabayı niye vurmuyorlar?
Car's damaged. He's pulling off. After him, V. Don't let him slip away. Got one shot at this.
Gel buraya.
Let's take the wind out of his sails.
Get on his butt.
Nereye gitti lan o?
Brace yourself! The sun is down, but I hope you're still up. If your commute takes you through Corvo Plaza, might want to rethink those travel plans. Unless you're a sucker for gridlock. A damaged
Oha!
Catch up to him, quick!
Ne oldu lan Simpson? Bug'ı gördün mü? Adam araba orada fıt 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 uçtu gitti.
How's life, Samson?
Claire, please don't. I didn't do anything.
You pathetic worm. Is that so?
Hey, no, please, don't let her do this. Claire, I beg you. Jesus, Claire, what the fuck do you want? I didn't kill Dean.
Zip your trap!
He got himself killed, for fuck's sakes. Please let me go.
Talk your way out of this.
Dur lan dur.
What's he talking about?
Doesn't matter. He's just trying to save his skin.
No, please, don't let her. I didn't kill her husband.
I said shut your hole.
Claire, wait. I want to hear him out.
What for?
Bak biz bedavaya verdik.
What do you got to say, Samson?
Kankalık dedik. Bizim para boşa gitti.
Dean tried to pass me just before the finish line, but he lost control.
You rammed us!
Even so, is that against the rules? It's this kind of racing.
Is that true, Claire? Samson did what anyone would do?
It doesn't matter. The bastard killed Dean. He has to pay for it!
What do you want from me? You killed like everyone.
Claire, it was an accident. It's racing.
I loved him.
Biz bedavaya parayı verdik.
Loved him more than life itself.
Ben size söyleyeyim. Gitti bizim para bedavaya gitti.
And now I'm supposed to let I'm supposed to let this shit go? That what you expect?
Yes, Claire, you'll let him go.
Ha! You're fucking kidding me.
He might be a grade A corpo shit, but he didn't murder Dean. And flatlining him won't make you feel any better.
Bence de.
You might be right, V.
Thank God.
But I don't give a shit.
Vuracak.
Wait, no! Your husband wasn't the saint you think.
Vuracak. Dönüp vuracak. Dönüp vuracak. Vuracak. Bari boşa gitti adam ölsün.
Let's get out of here, V, please.
Ya. Ha, tamam hadi gidelim.
Mm-hmm.
Gitti paracıklar. Belki param verir lan. Belki bana para verir. Bir dakika bekliyoruz.
All over, huh?
Guess so.
You all right, Claire?
What? Why?
You look pretty down.
I'm not. To be honest, don't think I feel anything.
Any desire to do it again? Team up? For a race, I mean.
No, V. In fact, not gonna race ever again.
Ever?
Ever. That was something we had, something Dean and I shared. I just needed you to get Samson.
Lan beni kullandı, görüyor musun? Yol çok uzak. Ve bu hızla gidemeyiz. Evet, clear.
Beast is yours.
Wait, what? You're giving me a rig?
Ne? Aa, arabayı verdi.
It's not mine. It belonged to me and Dean. But since we are no more...
Aa, paradan iyi oldu lan bu, arabayı verdi.
Take care, V, and watch those turns or you'll end up wrapped around a lamppost.
Arabayı verdi lan. Ben hayır. Gençler, arabayı bana verdi. Azman iyidir. Azman başarılıdır. Evet. Bir bölümün böylelikle sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle sevgili YouTube. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Artık bir azmanımız var.